Merhabalar arkadaşlar. Size bir sürpriz yayın yaptım. Bugün sizin sorularınızı cevaplayacağım. Ee, şimdi şöyle bir şey gördüm. Hep aynı sorular soruluyor aslında. O yüzden ben bu pandül işini haftada bir kere falan yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bir de böyle artık şey oldu yani hani böyle... Tabii bazı çok kibar arkadaşlarımız var. Çok güzel bir dille söylüyorlar ama bazı insanlar gerçekten böyle artık hiç de hoş olmayan e, tavırlar ve hiç hoş olmayan konuşmalar yapıyorlar. Mesela bugün bir tanesi e, şey yazmış. Hastaysan <laughs> hastaysan geberirsin inşallah falan yazmış yani. Evet, çok üzüldüm. Bir de e, şey yazmışlar. Sen falcı mısın? Başkalarının fallarını dinleyip dinleyip onları söylüyorsun. Şimdi ben etkilenmemek için kimsenin falını dinlemiyorum. Bir. Bundan sonra bu pandül olayını da e, hep tekrara düşürüyoruz. Hep aynı sorular soruluyor. O yüzden haftada bir kere yapalım. Ya da ben böyle sürpriz e, ya da sürpriz demişim. Ben size bildireyim işte şu gün canlı yayın yapacağım. O gün siz sorularınız varsa sorarsınız. Şimdi biz başlayalım bakalım. Evet, şimdi Okaner önce soralım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Tamam. O zaman Okaner demiş ki Yavuz pilot Yavuz Yavuz pilot olacak mı? Evet, inşallah diyor, olacak. Ezgi hostes mi olacak demiş. Ezgi hostes olmayacak. Peki anestezi ile ilgili, evet, anestezist mi deniyor ne deniyor öyle olacakmış. Kızım Ezgi ile Yavuz evlenecek mi? Evet, evlenecekler. Peki hayırlı olacak mı demiş. Evet, hayırlı olacak. Selma demiş ki işten ayrıldım üç ay oldu, arayıp geri gel diyecekler mi? Evet, diyecekler ama peki ne zaman arayacaklar göster bize. Bu Ağustos ayı içerisinde arayacaklar. Peki bu geri çağrıldığı işte uzun süreli olabilecek mi? Ama işte uzun süreli olamayacak maalesef. Evet, e, Gönül demiş ki annemin evini müteahhite verecek miyiz? Vereceksiniz. Bu iki bin yirmi dörtte mi verilecek? Peki ne zaman verecek? Gönül Hanım'ın annesinin evi müteahhite ne zaman verilecek? Eylül, Ekim gibi ilk adımlar atılacak diyor. beş daire alabile beş daire alabilecek miyiz demiş. Hmm, olamayabilir diyor. Ama siz biraz asılın. Cemre demiş ki sağlık raporu, raporu başvurusu yapacağım. Olumlu dönecek mi? Dönecek. Ee, Peri İsmailova demiş ki ben ne zaman eşimden belasız kurtulacağım? Kurtulabilecek mi? Evet. Peki demiş ki ne zaman? Eylül, Ekim ya da Kasım, Kasım'a kadar. Hatun Altun demiş ki bana miras geliyor mu? Evet, geliyor. Eşi tarafından mı gelecek? Evet. Peki demiş ki ne zaman?
İnşaat, inşaat olan evden hakkımı verecekler mi demiş. Verecekler. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi? Evet. Peki ne zaman, hangi ay olacak? Göster bize hangi ay verecekler. Sizinki de bu ayın, bu senenin sonuna kadar olacak diyor. Esra demiş ki araba ve bahçeli ev alabilecek miyim? Evet. Bu iki bin yirmi dörtte mi alacak? iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı gibi. Evet, iki bin yirmi altı gibi diyor. Ee, Şakire demiş ki benim için ikinci evlilik var mı? Evet var. Çocuklarım her zaman yanımda olacak mı? Evet olacaklar. Türkan demiş ki oğlum cezaevinden çıkacak mı demiş Türkan Hanım. Evet çıkacak. Peki e, ne zaman demiş. Peki Türkan Hanım'ın oğlu cezaevinden ne zaman çıkacak? Eylül, Ekim. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi çıkacak Türkan Hanım'ın? Evet. Peki evlenecek mi demiş. Evlenecek. Mutlu olacak mı? Evet. Peki çocuğu olacak mı demiş. Evet olacak. Demiş ki ben ne zaman emekli olacağım? Türkan Hanım bu iki bin yirmi dörtte emekli olacak mı? iki bin yirmi beşte emekli olacak mı? iki bin yirmi beş gibi diyor. Ben Şengül aklımdaki kişi, kişiye bir adım attım. Kızdı mı? Kızmamış. Peki demiş ki bana geri dönecek mi? Evet dönecek. Adım atacak mı? Atacak. Peki ne zaman adım atacak? Şengül Hanım'ın aklındaki kişi ona ne zaman adım atacak? Bu Ağustos sonuna kadar adım atacak. Sema demiş ki H beni aldatıyor mu? Hayır aldatmıyor. Peki bana dönecek mi demiş. Evet dönecek. Peki ne Peki Sema Hanım'a ne zaman dönecek? Eylül gibi dönecek. Eylül gibi dönerse kalıcı da olur inşallah. Bedriye Hanım demiş ki yeğenim Hatice borç verdiği altınları alabilecek mi? Bedriye Hanım'ın yeğeni Hatice borç verdiği altınları alabilecek mi? Bu iki bin yirmi dörtte alacak mı? Hayır diyor. iki bin yirmi beşte alabilecek mi? Yorumsuz diyor. Yani henüz belli olan hiçbir şey yok. Ben Öznur, Murat evi ne zaman tutacak demiş. Murat beni ne zaman sevip kıymet verecek demiş. Ee, Öznur Hanım'ın hayatındaki insan Murat bu iki bin yirmi dörtte ev tutacak mı? iki bin yirmi beşte tutacak mı bu evi? iki bin yirmi beş gibi. Demek ki iki bin yirmi beş. Peki hangi ay? iki bin yirmi beş bahar gibi tutacak diyor. Peki Murat beni ne zaman çok sevip kıymet verecek diyor. Murat Öznur'u sevip ona kıymet veriyor mu? Aslında veriyor. Ee, peki bana geçmiş yaşa-, yaşadıklarından dolayı mı yeterince yanaşmıyor? Yani öyle gibi görünüyor. Bu durum düzelecek mi demiş. Evet düzelecek. Pınar demiş ki babam evlenecek mi? Evet diyor maalesef. Peki ne zaman evlenecek? Bu iki bin yirmi dörtte evlenecek mi? iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş gibi. Peki demiş ki Benimle barışacak mı demiş. Barışacak, merak etme. Leyla demiş ki eşim üçüncü kişiyle görüşüyor mu? Şu an görüşme yok. Bana yalan söylüyor mu? Hayır, yalan söylemiyor. Pınar Su demiş ki kadro alacak mıyım? Alacaksın. Bu iki bin yirmi dörtte mi olacak? Evet. Peki Pınar ne zaman kadro alacak? Eylül, Ekim, en çok Ekim'i gösterdi. Nafiye demiş ki kardeşlerle barış olur mu? Olacak diyor. Nafiye Hanım kardeşleriyle bu iki bin yirmi dörtte mi? Evet. Peki Nafiye kardeşleriyle ne zaman barışacak? Nafiye Hanım kardeşleriyle Eylül gibi. Ben Vildan torunlarımla ne zaman kavuşacağım demiş. Vildan Hanım torunlarıyla kavuşacak mı? Evet. Bu iki bin yirmi dörtte mi? Evet. Torunlarıyla ne zaman kavuşacak? Göster bize. E, sizinki de Eylül, Eylül başları gibi diyor. Hasan demiş ki yeni biri ne zaman hayatıma girecek? Hasan Bey'in hayatına yeni biri bu iki bin yirmi dörtte girecek mi? Peki ne zaman girecek? Yani böyle Kasım, Aralık o civarlar. Ben Ebru, aklımdaki kişi beni seviyor mu? Evet. Peki demiş ki evlilik var mı? Evet var. Huzur demiş ki aklımdaki kişi boşanmış mı? Evet. Arabam, evim olacak mı? Olacak. Saadet demiş ki kızımın ikinci bebeği olacak mı? Olacak. Bu iki bin yirmi dörtte mi olacak? Peki ne zaman olacak? Saadet Hanım'ın kızının ikinci bebeği ne zaman olacak? Aralık. Hayyice Taşbaş demiş ki Ş beni seviyor mu? Evet. Arayacak mı? Evet. Peki ne zaman arayacak? Ağustos bitmeden arayacak diyor. İyi ki de böyle yapmışız. Bak daha şimdiden sekiz dakika olmuş. Yüklenmiyor videolar. Bugün saat üçte yüklemeye koydum. sekizde anca yüklendi nedense. Cemre demiş ki eşimin ailesi arkamdan dedikodumu yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Elvan demiş ki evlilik var mı? Evet var. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi evlilik? Evet. Peki Elvan için evlilik hangi ay? Eylül, Ekim o civar. Nebahat demiş ki aklımdaki kişi takipte mi? Evet. Benimle iletişime geçecek mi? Evet. Konuşmamız olacak mı? Evet. Peki ne zaman? Nebahat Hanım ve aklındaki kişi ne zaman görüşecekler? Eylül gibi diyor. Eylül'e kadar. Peki demiş ki yeni kişilerle tanışmam olacak mı? Olacak. Mümtaz demiş ki köydeki evden ne zaman taşınacağım? Mümtaz Bey köydeki evden taşınacak mı? Evet. Peki ne zaman taşınacak köydeki evden?
Ekim gibi. Ben Kıymet, oğlumun işten dolayı sıkıntısı mı var? Evet. Peki nasıl olacak? Durumu düzelecek mi? Şu an mı sıkıntılı bir dönemden geçiyor? Şimdi şu ara sıkıntılı dönemden geçiyor olabilir Ağustos ayı boyunca. Ancak Eylül ayında her şey yoluna girecektir. Sadece birazcık sabretsin. O geçmez zannedilen sıkıntılar geçecek. Evet. Ben Muazzez, kendi evim ve arabam olacak mı? Evet olacak. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi olacak? iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı gibi olacak. Peki deniz kenarında evim olacak mı? Olacak. O da mı iki bin yirmi altıda olacak? Evet. Gülsüm demiş ki kızım araba düşünüyor. Alacak mı? Alacak. Bu iki bin yirmi dörtte mi alacak? Peki ne zaman alacak? Gülsüm Hanım'ın kızı ne zaman araba alacak? Göster bize. Ekim. Ekim diyor. Hanife demiş ki benim mahkeme durumum var. Ne zaman? Hanife Hanım'ın mahkeme durumu bu iki bin yirmi dörtte olacak mı? Peki ne zaman olacak? Siz bilmiyor musunuz mahkemenizin ne zaman olduğunu acaba? Aralık gibi diyor ama bilemiyorum. Evet. Kimdi? Hanife Hanım'ın. Peki mahkeme durumu ne olacak? Bu mahkemeyi kazanacak mı? Evet. E, Hatun Altun demiş ki yeni gelinimiz Huri Nur hamile kalacak mı? Evet. Peki ne zaman? Huri Nur ne zaman hamile olabilir? Ekim, Kasım o civarlarda. Emine demiş ki yengemi, ha pardon Hatun Altun demiş ki Emine yengemi çocuklarını bekliyorum. Gelecekler mi? Gelecekler. Peki ne zaman gelecekler demiş. Eylül başı gibi. İsmim Şerife, düşmanlarımı düşmanlarım birbirine düşecek mi? Düşecek. Ee, peki ne demiş? Açıkları çıkacak mı? Evet çıkacak. Bana iş çıkacak mı? Çıkacak. Çocuğum başarılı olacak mı? Olacak. Muska, büyü yaptıran var mı? Hayır yok. Huzurum, huzurum, mutluluğum olacak mı? İnşallah olacak. Ben Bedriye, yeğenim Hatice ev alabilecek mi? Alacak. Bu iki bin yirmi dörtte mi alacak ev? iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi beş gibi alacak. Ben Bed onu sorduk. Hacer demiş ki işimde yükselme var mı? Evet var. Düşmanlarımın düşmanlarım gidecek mi? Evet gidecekler. Candan hep görür. Ev alım satım işim olacak mı? Evet olacak. Peki demiş ki yakın zamanda mı? Evet yakın zamanda. Gökhan Pınar'a adım atacak mı? Evet atacak. Peki Gökhan Pınar'ı seviyor mu? Evet. Peki ne zaman Gökhan Pınar'a ne zaman adım atacak? Ağustos'ta.
Nural demiş ki kardeşimin işi yok. İş yapacak mı? Evet. Peki evlenecek mi? Evlenecek. İsmim Kübra. Bir işe girip aile evimden ayrılıp hayal ettiğim deniz kenarı bir yerde yaşayacak mıyım? Evet, yaşayacaksın. Evet, şimdi Cemre demiş ki eşim ve kardeşleri arasında miras paylaşımı olacak mı? Olacak. Dedikodulu yapılıyor mu? Şu anda öyle bir durum yok. Oğlum devlet kapısında iş sahibi olacak mı? Olacak. Oğlum ve kız arkadaşı evlilik görünüyor mu onlar için? Görünüyor. Peki demiş ki mutlu olacaklar mı? Olacaklar. Evlilik bu iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi altı gibi. Okaner demiş ki kızım Ezgi ile Yavuz evlenecek mi? Evlenecek. Peki çocuğu olacak mı? Olacak. Peki mutlu olacaklar mı? Olacaklar. Pınar demiş ki kuzenim Esra bana küsmüş mü? Hayır, küsmemiş. Benim için kötü, kötü düşünüyor mu? Düşünmüyor. Dönüş yapacak mı bana? Yapacak. Böyle artık kolum yorulunca aşağı düşüyor. Sezgin Ergin demiş ki iş için görüşme yaptım. Olacak mı? Olacak. Peki iyi olacak mı benim için demiş. Evet, olacak. Ben Öznur, eski kocamın benim üzerime bıraktığı borçları var. Onu dava mı edeyim? Vallahi et diyor. Babasıyla konuşup, önce babasıyla mı konuşayım diyor. Önce babasıyla konuş diyor. Sonra dava et diyor. Demek ki olumlu bir yanıt alamayacaksın. Ablamın avukatını mı seçeyim? Hayır. İlknur'un avukatını mı seçeyim? Evet. Murat'tan mı yardım isteyeyim? İlknur'un avukatını seç, Murat'tan da yardım iste diyor. Mahir Şahin demiş ki benim evimde büyü var mı? Hayır, yok. Gülsüm demiş ki evimde büyü var mı? Yok. Kızım arabasını ne zaman alacak? Kızı, kızı arabasını alacak mı? Alacak. Bu iki bin yirmi dörtte mi alacak? Alacak. Peki hangi ayda alacak? Eylül, Ekim o civarlarda diyor. Mustafa gelecek mi? Gelecek. Kızım üniversiteye yerleşecek mi? Yerleşecek. Evet canlarım benim. Hadi bakalım, soru cevaplar zaten sırtımda bir yük gibiydi. Bitirdik soru cevapları. Artık bundan sonra her gün soru cevapları yapmayacağım. Haberiniz olsun. Çünkü evet artık hiç böyle hoş olmayan söylemler ve davranışlar olmaya başladı. O yüzden benim de hoşuma gitmemeye başladı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın canlarım. Yarın sabah sabahki falımızla görüşürüz. Bunu hemen şimdi taze taze yayınlıyorum. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.